Clash Royale taç kasma etkinliği geldi. Benim de sezon taç rekorum 5741'di. Şu an 5792'deyim. Bunu iyice ilerletmeye çalışacağım. Aynı zamanda taş da kasmış olacağım. Destemde çift Pekka var, domuz binicisi var. Bir yerden görmedim. Kendi kartlarıma göre şey yaptım, şekillendirdim desteği. Ama bence güçlü bir deste. Çoğu şeyi counterlıyor desteği. Rakibimiz oynamıyor. Şuraya bir çarpma atalım. Cehennem ejderhası attı. Alev topu falan var mı acaba? Ne koyacaksın onun önüne? Mini Pekka bende de var. Şöyle yaparsak kuleye vurmamış olur. Mega şövalye. Sorun yok. Büyük Pekka da var. Domuz binicisi. Ona da kasırga atacağım şöyle. Çarpmayı da şuraya attık mı? Az bir şey hasar yedik ama sonuçta ana kuleye vurdurtmaya başardık ve Pekka hala hayatta derken veda edeceğiz. <laughs> Yazık oldu. Seni şununla da alabilirim. Hatta inceyi de atalım. Mega şövalyeyi de kesemezsin şeyi. Ne kansersin sen ya. Şu mini Pekka'yı kullanmayı seviyorum ama karşımdayken hiç sevmiyorum ve bir tane fazladan vurdu. Domuz binicisi de vuruyor. Belki daha önce atabilirdim kasırgayı ama emin olamadım. Cehennem ejderhasına Pekka artı şey yapmam lazım. Kuleye vurmak için. Neyse şuna mini Pekka atalım. Sen de şuraya gel. Güzel. Buraya Goblin çetesi atacak derken mini Pekka yaptı. Neyse büyüğü koyalım biz de şuraya. Binici geliyor. Şimdi bununla uğraşacağız. Daha Goblin şeyi de var ya. Sürüsü mü çetesi mi neyse. Onlar bayağı counterlıyor Pekka'yı.
Şu yarasalar da bayağı baş belası. Of. Adam kazanacak galiba. Oo. Adam ezdi beni ya. Kart biriktiremedim. Güzel counterladı beni. Mini Pekka çok işleri bozuyor. Vurma. Zaten fail attım ya. Birazcık kötü oynadım ama sorun yok, devam. Ödüllü alalım şuradan. Zaten oyunda kupa kastıkça ilerledikçe rakipler bayağı güçleniyor. Boss karşıda. 12 level haydut. Bir tane vuramadı. Belki tam kuleye vururken atsaydım daha iyi olurdu. Kuleye vuramazdı ama birazcık acele ettim. Şuradan biniciyi atayım. Çarpmam yok ama bakalım. Büyük Pekka. Neyse ben de bunu buraya koyacağım artık. Gel bakalım. Şuraya da elektroyu koydum mu? Oha. Nereden kuleye vurdu? Ölmedi ya canavar. Neyse. Şimdi öldü. Tomruk vardı galiba bunda, yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden çok kulenin yakınına koymak istemedim Dart Goblin'i. Şu an domuz binicisi atmak istemiyorum. Pekka'sı var. Umarım roket falan bir şey yoktur. Çok kötü olur yoksa cellat için. İyi vuramadı.
Adam büyülü okçuyu çok iyi kullanıyor ya. Alışmış herhalde. Şuraya büyük Pekka'yı koyalım. Şuraya da mini'yi koyacağım. Adam kendi Pekka'sını attığında fazladan hasar vurmuş olurum en azından. İyi, benim Pekka'lar yaşıyor. Bunu nasıl durduracak? Şuradan kart üstünlüğünü aldığımdan hemen bir domuz binicisi yollayayım dedim ama yine hızlı şekilde temizledi. Seni şuraya koyacağım. Seni şuraya koyacağım. Aa, zehri yanlış attım. Şöyle yapalım hemen. Aa, tomruk vardı. Şuraya ben de Pekka'mı atayım, aynı anda attık. Elektroyu koyacağım. Düz vuruşlarda daha yararlı oluyor. Düz vuruşlarını bozuyor. O da koydu. Zehri var ama. Tam da zehir attım. Şunu şöyle yapalım bari. Bir de tomruğu var. Yine tomruktan hasar verecek kuleye. Ben de neyse sola hemen şey yapayım. Saldırayım. 1600'e 1100. Böyle hepsine vuramadık ama. Saldırıyorum. 641. Ve Pekka'yı koysam. Ha, elektroyu kurtaramadı. Neyse ikincisi var. Biraz kötü oldu. Dayanabilir mi? Hadi bir tane daha. Oh, son anda kazandım. Ay, zordu biraz ama. Kaç kupa olduk? 5795. Devam.
Şurada hemen bir Dart Goblin yollayayım. Birazcık vursun kuleye. Seni şuraya atacağım. Şuraya da bir tane çarpma atalım. Ah be, vuramadı. Şanssızlık, anla ki. Bir şey oynamak istemiyorum şimdi. Neyse, <laughs> oynayalım bakalım. Bunun oynayacağı yok. Golem mi acaba? Gece cadısı. Golem destesini genelde eziyorum bu Pekka destesiyle ama. Bakalım. Tesla var. Benim deste kulelere karşı birazcık zayıf. Karşımda kule gelmesini pek istemiyorum. Başka bir şey atmadı. Birazcık kötü bir kasırga oldu ama. Tahmin edebilirim diye düşünmüştüm atacağı şeyleri. Yine de güzel hasar vurduk. Mini Pekka da bunu rahatlıkla durduruyor. Birazcık canı olsaydı ters tarafı domuz binici atardım ama Pekka'nın canı yok, kuleye ulaşamaz. Tekrardan normal Pekka'yı atacağım şuraya. Güzel oldu. Bayağı iksiri çöpe gitti orada. Golemin var senin değil mi? Buradan vurabilir misin? Vallahi vuruyor. Çok iyi oldu. Mega şövalye atacak. Atsın. Bizde de Pekka var. Çok rahat dövüyor onu. Minisi bile dövüyor. O yarasa. Seni şuraya atalım. İyi ya, kartları biriktirdim. Aldım oyunu. Kolaydı bu biraz. 29.